Yine mi geç kaldık Mine? Allah'ım ne salağım ya. Eziyet yılları bitti artık. İş yok, erken kalkmak yok. Hayat zenginlere güzel be. Günaydın.
Günaydın efendim.
Tuvalet nerede acaba?
Odanızda banyo ve tuvalet var.
Hadi ya. E tamam o zaman. Canım ya. Çok çalıştırmıyorlardır seni inşallah. Sigortan falan var mı senin?
Var, evet.
He iyi. Sigorta önemli çünkü.
Tabii.
Kolay gelsin sana.